Merhaba arkadaşlar, Unal Yapim olarak yeni bir Overwatch videosu ile karşınızdayım. Bu videoda bayağıdır sağlam olarak oynamadığım Reinhardt oynayacağım. Bakalım inşallah düzgün bir el çıkarım.
Ah ben burada
Ah be, hiç böyle bir şey beklemiyordum ha. Dur bak, dur. Oha, hiçbirini alamadım içeri. Oo, lan yediler lan resmen, harbiden yediler ha. Birini alırım diye bekledim. Sağ solda kaydım bak, Mei'ye de kayamadım. <laughs> Keşke ileri doğru azıcık daha bastıraydım. Abi şuradan hemen şöyle süzüleyim ben. Oradan çıkan olur mu? Olmadı. Vay anasını be. Taktik işe yaramadı. Şimdi şuradan gidip hemen öldürmem lazım. Lan Mei'yi, Allahsız Mei'yi. Abi siz Mei'yi alın, gerisi bende.
Ya ha, aynen Mei sıkıntı çıkarıyor.
Mei'yi uçacağım ya. Aa, vuramadım la. Vay anasını, kurtulmuş oradan. Duvara çakmışım orada. Mei çok iyi oynuyor ha. Vallahi çok iyi oynuyor çakal.
Ya Mei öldü de şey yapamıyoruz ki, birlikte gezemiyoruz.
Bu ne abi ya? Bu var ya, el tam Reinhardt'a göre değil, karakter değiştiriyorum hemen. Yenileceğiz yoksa.
Freeze! Don't move!
İyi, Mei'yi Hanzo aldı Allah'a şükür de. Şakalı bir öldürelim bakalım.
冻住，不许走！
Hadi be, hadi be. Of ya, birkaç dakika önceden arkaya doğru sıçrasaydı her türlü öldürüyordum ya. Ulan Soldier sayesinde aldılar ha.
Every time.
If at first you don't succeed, blow it up again.
Overtime.
Stop me if you've heard this one before.
First round.
Ah be ah be, böyle bir şey olamaz ya. Dur bundan sonra kel alıyoruz abi. Reinhardt sen var ya gözümde şey oldun ya. Reinhardt'la oynayamadım abi ilk el ya. Böyle bir şey olamaz. Ya adamlar çok kaliteli oynuyor ya biz çok kötü oynamaya başladık. Adamların level'ları da gerçi normal ama. Lan ben hiç D.Va'yı görmedim, o değil de efsane ha. Var ya.
Think you can keep up with me?
Aa bizde 16'lık bir tane arkadaş var.
Well, somewhere in the world.
Ondan olabilir. 16 seviye level'lık bir arkadaş var. O birazcık herhalde yeni olabilir. Bastion almış bir de zaten atakta. Herhalde onun yüzünden oynayamıyoruz ama yürürüz ya. Bir kişi yüzünden yani oyunun yenileceği diye ben zannetmiyorum.
The objective.
Taşımak önemli sonuçta. Lucio da arada bir hızlandırıyor ama daha fazla yapması gerekiyor.
起来吧。
This bomb's for you. Oh, that's a good spot.
Abi Allah razı olsun, biri iyi kurtardı. Yani yemin ediyorum böyle bir şey olamaz. Şuraya ben hazır atayım da gelen biri o falan olur.
The objective is now
Abi ben göremiyorum ya.
Watch your step. You'll like this one.
Bak bak bak, tam buraya gizleyeceğim. Kesin biri geçecek. Lan bir yerden Reinhardt sesi geldi ha. Geliyor bir çılgın. <laughs>
double kill.
Ulan var ya şerefsizim, efsane ha. Çıkartmayacağım bunları. Ya. Reinhardt geliyor şimdi, çılgındı.
冻住，不许走。
Çıldırtacağım. <laughs> Lan ölüyorum. Lan nasıl kurtuldum la? Şerefsizim saniyelik ha.
Here we go.
Activating self-destruct sequence. 人工智能
Otur Lucio, otur yavrum.
On.
I'll just leave this here.
Step right up.
Abi böyle bir şey olamaz. Main'in bak önüne attım. Adam inmedi ya. Onun süresini bir değiştirmişler. Bir şeyler yapmışlar. Junkrat ile sağlam oynamaya başladım ha. Var ya. Gel lan Lucio.
Now hold on.
<laughs> Lan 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 lan.
It's high noon.
Ah be ah be. Öldüremedim ya. Ulan çok iyi geldiler ha, o değil de.
It's high noon.
Adam çok iyi hareket yaptı. Şurada bak, bizim Hanzo ateşleseydi her türlü patlatırdı abi. Ondan dolayı birazcık sıkıntı oldu harbiden.
I'm back in the fight.
Baba bak, kapama taktikleri bilmem neler. Bizi sözde içeride tutma çalışmaları bunlar. Abi şimdi efsane izleyin.
冻住，不许走。
Securing the objective.
Abi yok böyle bir şey ya. Adam şey bastı ya. Lucio özel atağını bastı. Ben o yüzden biraz bekleyeyim dedim atarken.
This sequence.
This one's for you.
Rocket barrage incoming.
Suiting up. Now show them.
Lan o niye patlamıyor bir türlü?
The hunter lays a trap for his prey.
升起来吧。
Baba baba çakalım biri geliyor. La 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 la. Yes bebeğim yes.
Thank you, overrated. Oh, you really stepped in it, mate.
İnşallah oturursun oraya. Ah be. Abi bizimkiler niye gelmiyor? Atak yapsanıza gençler.
You won't get rid of me that easy.
冻住，不许走。
Al işte ya.
Come on.
Step right up.
Double
This objective has my name written all over it.
overtime.
I'm attack the objective.
Lan yumrukla öldürecektim onu.
I'm staking my claim on the
Fire in the hole!
Double
Güle güle dostlarım.
The hunter lays a trap for his prey.
Süperiz gençler.
round 2.
Heh, <clears throat> iyi ya.
Helal olsun. Vallahi iyi yapıştırdık ha. Junkrat'ın yine tadını almaya başladım abi. Sağlam bir biçimde. Oynama oynama diyorsunuz ama abi bölümü almak için oynamam lazım. Başka türlü olmuyor.
Now show them my ultimate is charging.
O değil. Reality karşıya nasıl tekrar geldi?
Perfect.
Orası kalabalık da abi. Hemen spreyimizi basalım. Oo, Hanzo'nun bak kırmızı kostümünü almış. Bende de beyazı var koçum.
5, 4, 3,
Demek ki kırmızısını al diyen arkadaş buydu yorumlarda. <laughs> Kendisinde olduğu için.
Round. Capture the objective.
Abi bizi Lucio niye hızlandırmıyor ya? Ana bizdeki Lucio gitmiş la. Vay anasını ya. Bizdeki Lucio'nun gitmesi çok kötü olmuş. Baba baba baba. La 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 para öldürecek.
Ya Allah'ını seviyorsan şu karşıdaki genci biri genç öğretsin.
Tahmin ettim böyle bir şey olduğunu. Abi bunu kim aldı ya? Hadi ya. Abi buradakini de alan ayıptır günahtır ya. Yapmayın ya. Dur bak para ne yapacağım.
Stop me if you've heard this one before.
La abi böyle bir şey olamaz. Arkamı döndüm. Sırtımı nerelere vermişim olaya bak.
If at first you don't succeed, blow it up again.
Sırtımı nerelere verdim. Abi böyle bir şey olamaz ya. Sırtım ben bizimkiler 3 kişiydi lan içeride. Dedim herhalde sıkıntı olmaz. Parayı mıhlayayım derken bizimkiler beni mıhlayacaktı. Abi bak para şimdi tam şuralara falan bir düşse Allah. Var ya ne mıhlanır. Saklanıyordur bak kesin içeride çakal.
This bomb's for you.
Gel lan Mei'yi.
Olmaz.
冻住，不许走！
Görüşürüz Mei'yi. <laughs> Mei'yi var ya ağlamıştır abi. Ben olsam ağlardım.
冻住，不 许走！
Ultiyi iyi bastı ama ha. O şuna bak, cesedi resmen havada infilak etti.
Keeps on ticking.
Abi hemen içeri bir atak yapmam lazım. Bunlar bizi kapıdan çıkarmamaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Şurada hemen basayım, hem de güvenli bölge.
Justice reigns from above.
Sıkıntı da olmaz.
有本事就过来！Activating self-destruct sequence. This objective has my name written all over it.
Lan boşa mı gidecek? Ayıptır ya. Abi ayıptır ya. Alacağınız vardı da.
This will stop them.
Oh, that's a good spot. Stop me if you've heard this one before.
Görüşürüz Mei.
Let's drop the beat. The hunter lays a trap for his prey.
Affetmeyeceğim seni Lucio. <laughs> Ulan Lucio affetmedi lan, olaya bak ya. Vay anasını. Lan kaç saattir Mei ile savaşıyorum orada ya. Keşke içeriyle uğraşsaydım ha. Çakal Mei beni baya baya oyaladı ama ha. Abi 2 olacak. Atlayın beyler, içeri atlayın.
Overtime.
冻住，不许走。
Abi kaybettik.
Vay anasını ya.
Ha, <laughs> GG. Vallahi patates ettiler.
Karşının Mei'si çok iyi oynadı. Karşının Mei'si çok iyiydi. Abi yeneriz diye tahmin ediyordum. Var ya, hiç bunu tahmin etmemiştim.
Play of the game.
Oo, helal abi.
Oo, Play of the Game almışım. Vallahi çok iyi oldu. Görüşürüz diyelim ve kime oyunumuzu verelim? Hadi sana verelim. Abi yeni kişiler varsa onları alayım. Reality nerede? Yani Reality'yi alayım da Reality gelmiyor herhalde ya. Özellikle bize karşı oynamak istiyor yanlış görmediysem. Bakalım bir. Jericho var, Can var. Onları da alalım. Hazır yerimiz varken abi yapıştıralım. Evet, sıkıntı yok şimdilik. Aa, yeni oyuna hemen giriyor mu? Güzel. Hiç hemen bekletmedi valla.
Traveling to Numbani.
Numbani. Güzel. Nambani. Numbani diyorum abi. Türkçe okurmuş gibi. Nambani. Aa, Reality de geldi. Tamam abi. Takımı kurduk.
Prepare your defenses.
Abi bir kişilik yerimiz varmış. Ben görmedim aslında. Evet. Defans bölümü. Defans bölümü. Bakalım isteklere. Tracer, Junkrat, Widow. Widow'la adam gibi oynayamamıştım bir önceki oyunda. Ama bu oyunda gerçekten kendimi yani baştan yaratıyormuş gibi karakteri en baştan yaratacağım abi. İnşallah düzgün oynarım da şeylerim boşa gitmez, sözlerim.
One shot, one kill.
Bu sefer bekleyeceğim. Fazla abartmayacağım. La bana da ver.
Thanks.
<laughs> Abi niye hızlı gidemedim ben? Dur bakayım şuraya çekelim. Hop. Vay anasını lan. Ben burada aslında saklanır iyi vururum ha.
Shield matrix established. Talon could restore your family's empire.
Millet tahmin edemez. Yani o kadar fazla edemezler gerçi. Ben şimdi olabildiğince hızlı koşayım. Heriflerin arkasına geçeceğim. Gidenin kafasından tık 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 indirmeye bakacağım.
Attackers incoming in 30 seconds.
Yer kalmadı herhalde. Jericho ondandır. Bir şeyden dolayı daha doğrusu. Herkes seçti ya. Adam otomatikman girdiyse.
Yetişemedi ya.
Bir dahakine artık.
Aynen.
Reality ne yapıyor?
İyiyim abi senden.
İyidir vallahi, uzun zamandır görüşemiyoruz. Ya aynı takımda görüşemiyoruz daha doğrusu.
1.
<laughs>
Ben bilerek rakibe girdim ya.
Defend objective A.
Öyle diyebiliriz.
I will draw them into my web.
La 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 la. Ay Allah'ım ya. Shift'e basacağım yerde E'ye bastım ya. Böyle bir şey olamaz. Ulan para efsane ya. Normal hatayla öldürdü ama ha. Şeyle vurmadı.
Locked.
Abi çok kötü oldu ya. Hiç böyle beklemiyordum, yemin ediyorum. Birini de halbuki zehirlemiştim orada. Canı iyi gitmişti. Halbuki biraz oyunda herhalde bir sıkıntım var. Yoksa ben mi Widow'la doğru düzgün atak yapamıyorum? Bu aralar bir değişik sanki bu karakter.
You are shield. Thanks.
Sanki şuradan biri çıkıyor gibiydi. Arkada Reinhardt var gençler.
Hemen bulacağım onu.
Beni takip ediyor herhalde. Abi niye böyle bir şey oldu ya? Ölmesi lazımdı lan bunun. Reinhardt yalnız önce beni görmeye çalıştı. Keşke uzaktan vurduğumda birazcık daha bekleseydim. Çok hızlı öldüm. Abi göremedim kadını ya.
Evet o.
Dur bir dakika.
Adam yanlışlıkla vurdu beni. Önüne geçtim diye.
No one can hide from my sight. We have to stop them.
Seni havada alırlar yavrum. Lan göremiyorum ya. Of ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Şanssızlık ya.
Kalkandan halbuki vurmam gerekir. Arkaya doğru attığı için bir tanesi iki tane sekti, orada öldüm ya. Olaya bak.
Locked and loaded.
Bu çok kötü oldu abi. Hiç beklemiyordum ha. Harbiden hiç beklemiyordum böyle bir atak saldırısını. Yemin ediyorum bizim havalarda olmamız lazım. Buralarda değil abi. Çok yanlış yerdeyiz. Abi benim şuradan mıhlamam lazım.
Consolidate our defenses on the point.
Helden sterben nicht.
<laughs> Yalnız kafasından vurmam efsane oldu ha.
Gene aynısı oldu.
Abi ben şuraya hemen bir tane atayım.
Adam yanlışlıkla vurdu.
Gelen olursa işte ise zehirden görürüm.
Ah, te voilà.
Abo Reinhardt çıldırdı.
Abi aşağı doğru attı ya. Birazcık daha yukarı olsaydı güzel olurdu.
The enemies of Terran will be eliminated.
Boşu boşuna mı beklettik biz bu kadar ultiyi? Hadi Genji. Genji ne yaptın lan?
No one can hide from my sight.
It's high noon.
Yürü git. <laughs> Abi yalnız komedi oldu ha, yürü git.
I almost feel something.
Helal. Yürüyoruz abi şu anda. Sağlam yürüyoruz. Yalnız şeyin ultisini kafasından vurmam efsane oldu ha.
Ah, there you are.
Lan Junkrat ne öldü? Ultilerini biriktiriyorlar abi. Hiçbiri basmıyor dikkat ettiyseniz. Hepsi aynı anda atacak.
Bence
İçimden bir ses öyle diyor yani.
60 seconds remaining.
Allah ya. Oha ilkinde vurdu. Öldürdü direkt. Beynimize mi sıktı lan? Ne yaptı bu oğlum? Dur bakayım bir nasıl vurmuş. Allah tam oturmuşum ha. Sağ sol yapayım derken teleportunu yiyeyim koçum. Allah razı olsun. Zehirlen emi. Teleportu yiyor, teleportu yiyor. Allah gitti teleport lan. Ben herifi vurayım derken. Teleportu vallahi aldılar ha. Symmetra yapıştırırsın lan aslında. Bir sonraki el Symmetra mı olsam acaba? Bir daha defans verse olurum da. Atakta da oynasam herhalde biraz saçma olur. Abi yine bak çıldıracağım şuradan.
Get on the objective.
Mercy de canlandıracak.
10 seconds remaining.
You perform your function admirably.
Gelen olursa artık şöyle çaprazlama vuracağım. Helal. Allah ey havaya fırlat. <laughs> Abi çok iyiydi. Bizdeki herhalde Reality birinci olacak diye düşünüyorum. Çünkü Genji'yi o iyi salladı bir yerde.
Play of the game.
Aa karşının parahıymış la. Bir ara herif iyi vurdu gerçi. Tak tak tak.
burada yanlışlıkla öldürmüştüm.
Burada bayağı kişiyi öldürdü. Herhalde onu gösterecek.
Yok ya, beni yanlışlıkla vurdu ya.
Justice reigns from above!
<laughs> Abi iyi vurmuş ama ha.
Birisini öldürdü.
Kime veriyoruz?
Kime veriyoruz?
Kime veriyoruz? Reality'ye verelim.
Tamam.
Oy kaçağı var. <laughs> Abi bir dakika. Ha, Jericho şimdi girecek. 3, 4, 5, 2, 3. Lady oyundaymış. Başka diğerleri de normal. Şu adam da bizde değil herhalde.
Zaten gruptasın ya.
Aynen iki kişi bizde değil ama giremediler herhalde onlar oyuna.
Şimdiki oyunu almış.
Neyse abi, bundan sonraki oyunda inşallah gelirler. Bu videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi elim nasıl diyeyim size oyuna göre alışıyor. Yani eskiden iyi oynamamın sebebi oydu. Ya bunu fark ettim. Sizin istediğiniz karakterlerle sıralamada gittiğim anda ben daha kötü oynamaya başladım abi. Neden? Çünkü karşı tarafa göre karakter seçtiğim için hani onu yapamıyorum. O karakterle de hani uyum sağlayamıyor. Ama bundan sonra inşallah düzgün olacak. Videomu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da beğenmeyi, daha doğrusu yorum yapmayı da unutmayın. Bundan sonraki videolarda tekrardan Overwatch'ta birlikte olacağız. Görüşmek üzere.